Cümleten selamünaleyküm değerli takipçilerim. Cemile'nin mutfağına hoş geldiniz. Canlarım nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız biz Allah'ıma duacıyız. Arkadaşlar neler ediyorsunuz, neler tutuyorsunuz? Bizler Nursevim'le yine yemek yapmaya başladık. Şu anda mutfağımızı geçtik, videoya başladık. Evet canlarım, bugün ben ne yapacağım? Bugün ben keşkek pişireceğim. Ee, bir arkadaşım benim kanalımdaki keşkek yapar mısın dedi. Bayağı oldu bunu yazalı. Tabii ben de vakit bulamadım. Ee, keşkeğimi aldım. Şimdi ben bu keşkeğimi akşamdan ısladım. Şöyle tencerede yıkamadım daha leğende. Tenceremde pişireceğim. Şöyle şu keşkeğimi dura koydum. Bunu yıkayacağım. Soğanlarımı soydum. Şöyle Nursevim az gel. Soğanlarımı soydum, yıkadım. Şöyle ne iri ne küçük. Şöyle soğanlarıma elimle kıyacağım. İsteyen tahtada da kıyabilir. Ama ben şöyle çok fazla kavurmayacağım ben buna. İyice böyle ben bunu kıyayım şöyle soğanlarıma. Sizler nasıl seversiniz bilmem. Zevki göre, damak tadına göre isteyen soğan atabilir, istemeyen atmaz. Ama ben soğan atacağım. Benim annem köy düğünlerinde yemek yapardı önceden. Bu soğanı böyle kıyıp böyle hemen pembeleşinceye kadar çok kavurma, kavurmazdı. Şöyle gördüğünüz gibi. Buna da doğruyor musunuz?
Doğru.
Bol soğanlı çok güzel oluyor. Zaten soğan piştiğine fazla bir şeysi kalmıyor. Kavruldum hiç kalmıyor. Şöyle buna da doğrayayım. Bugün bizim akşam menümüz tavuklu keşkek. Şöyle kıydım soğanıma. Biraz şöyle çiçek yağına. Şöyle ocağıma koyacağım.
İsteyen düdüklüyü de koyabilir ama ben düdüklü de koymayacağım. Gerçekten düdüklü de hoş olsa da ocaktaki kadar güzel olmuyor. Şimdi bu tarafa geçtim. Keşkeğimi sabahleyin şöyle önceden ıslattım. Düdüklüyü vurarsan daha çabuk pişer ama ben hiç düdüklüyü vurmadım. Biz düdüklüyü de sevmiyoruz. Şöyle bayağı iki üç kat yıkayıp keşkeğin tozunun gitmesini sağlayacağım. Şöyle. Islamadan da vurabilirsiniz. Keşkeğe biraz geç pişebilir. O yüzden kabarsın diye.
Neden ıslıyorsunuz anne?
Benim annem köylüğünden de yemek yapardı genelde. Şimdi galiba fazla yapamıyor. Biraz yaşlandığı için hakkından gelemiyor tencereden veren. O yüzden benim anacığım nasıl vurarsa ben onun öğrettiği gibi yemeklerimi yaparım. Gayet de hiçbir zaman pişman olmadım. Çok da güzel yemekler olur annem. Buna da yıkadım mı yeterli gelir. Şöyle bayağı üç dört kat yıkadık. İsteyen nohut da ekleyebilir bunu ıslarken. Ama ben nohut eklemedim. Keşke tadı ayrı güzel oluyor.
Soğanlarımız da burada kavruluyorlar.
Soğanlarımı çok kavurmayacağım. Hemen biraz kavruldum. Keşkeğimi atacağım üstüne. Sıcak suyun içine. Şöyle göstereyim. Biraz kaz yağı atacağım ben bunun içine, kavrulsun. Evet, biraz da kaz yağım yağlarından koydum. Şöyle. Biraz donluydu yağlarım. Akşamdan çıkarmasını unutmuşum ben.
Tereyağı koysalar anne bunun yerine.
Tereyağı da, tereyağı da çok güzel olur. Ama bizim tereyağımız kalmadı şu anda.
Yok, şey demek istedim. Kaz yağı yerine ne koyacak?
Tabii tereyağı da koyulabilir. Tereyağı da kavrulabilir. Ben bunu biraz soğanla yağını kavuracağım. Ondan sonra keşke yıkadığım keşke sıcak suyun içine atacağım. Kettle'ıma da suyumu koydum.
Soğanımız kavruldu.
Gördüğünüz gibi biraz tavuğumun yağından kattım. Tavuk yağlarım erinsin diye. Onun tabi erimesini beklemeyeceğim. Ben soğanlarımı fazla kavurmayacağım. Şöyle keşkeğime içini boşaltıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ee, Ettehiyatı okursanız yemeklerinizi yaparken çok bereketli olur. Bol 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 Rabbim arttırır. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elimi koydum nimete. Şifa olsun herkese. Ee,
Artsın dökülmesin.
Artsın dökülmesin. E, tassın bitmesin. Allah'ın bereketini versin. Nasip olan gelsin üzerine. Rabbim herkesin nasibi rızkı ayrıdır. Şöyle. Şöyle ben buna. Şurada da tavuk etlerimi yıkadım. İri iri gördüğünüz gibi. Kendi beslediğim tavukların etinden iri iri atacağım içine. Sonra tabii kemikli dolanı var içinde şöyle gördüğünüz gibi. Şu kemiklerini sonra çıkaracağım. Şöyle koyuyorum. Daha lezzetli olur. Daha güzel bir şey. Şöyle yağlarından veren bayağı koydum. Şimdi tuz atıyorum. Tuzunu bilemem ne kadar atacağınızı atmayacağınıza. Benim bu keşkeğimden bir kilo. Çünkü benim birkaç tane verecek yerim var bu keşkekten. O yüzden fazla pişirdim. İnşallah yetişirse komşularıma da vereceğim birkaç kase. O yüzden fazla vurduk. Çocuklarım da seviyor. Şöyle kaynar suyumu da üzerine ekleyeceğim. Tabi bu suyu bunu yeterli gelmez. Ara ara göstereceğim. Soğuk suyu katmayacağım. Kaynatacağım suyu yine tek, tekrar kettle'da. Ondan sonra şöyle. Tabi bu etler içinde dağılacak. Kemiklerini alıvereceğim. Güzel olacak.
Bir şey yiyebilir miyiz? Bak göstereyim.
Şöyle göster Nursevim içine. Heh. Ee, sadece göğüs eti koymadım.
Düşerseniz de şundan
Tavuğumun bacağından, budundan da koydum. Şöyle tat versin diye. Göğüs eti biraz dıkız oluyor. Şöyle bacağından da attım. Göğüs eti biraz dıkız olduğu için tat versin suyunla lezzetli. Anneannem ne istiyorsun?
Tamam ye oğlum.
Tamam.
Şöyle de suyu. Biraz sonra kaynadım, tekrar göstereceğim.
Evet.
Beraber kapattığımız kapağımızı şöyle bir açalım. Bakalım. Gayet de güzel pişiyor. Hiç suyu eklemedim. Daha koyduğum suyla kendi kaynıyor. Şöyle gördüğünüz gibi bütün malzemelerini koyduydum. Gayet de bayağı açılmış. Şöyle karıştıracağım. Biraz daha su eklemeyeceğim. Bayağı kaynasın. Bu tavuğun isteyen ayrı da pişirebilir. Ama ben beraber pişiriyorum. Çok da güzel oluyor. Tabi akşamleyin ben bunu keşkeğimi döyerken tavuklarımın içine dikeceğim. Çatal alacağım elime. Ondan sonra dikeceğim. Ben bunu biraz daha suyu koymayacağım. Şöyle, şöyle kendi halinde kaynayacak. Sizlere göstereyim diye gördüğünüz gibi. Biraz daha suyu koymayacağım. O koyduğum suyla kaynıyor bu şimdi şöyle. Altını kıstıydım. Ağır ağır kaynıyor. Tekrar kapattım. Biraz sonra biraz keşkeğim kabardıktan sonra suyu katarken tekrar göstereceğim. Gerçekten de epeyden beri pişirdiğim yoğurdu. Çocuklarımın da bugün can istedi, hadi dedik. Keşke sabahleyin ısladık. Yemeğini vurduk. Biraz sonra bir daha görüşeceğiz canlarım. Arkadaşlar keşkeğim bayağı suyunu aldı. İkinci suyunu da koyacağım. Bayağı suyu koyduydum. Gayet de çok güzel pişti. Kısık ateşte. Ee, keşke kuzinem olsaydı da kuzinenin üstünde pişirsem daha lezzetli olurdu. Ama inşallah yakında kuzinemin üstünde pişireceğim. Sizlere göstereceğim. Şimdilik böyle idare ede koyayım. Dibini yapışmasın diye şöyle karıştırdım. Etlerim de pişmiş olmuş. Şöyle. Bu suyunu da aldıktan sonra ondan sonra keşke kaşığın arka tarafından keşkeğimizi döveceğiz. Şöyle bir on beş yirmi dakika daha kısık ateşte. Nereden baksanız kırk beş dakika veren oldum ocağa koyalı. Düdüklüyü koysak daha çabuk pişerdi de ben düdüklüde fazla bir şey sevmiyorum. O yüzden dibini yapışmasın diye biraz dibinden karıştırıyorum da. Dibini yakmayayım diye. Yanık olursa kötü olur. Bu da çabuk yapışır dibine. Şöyle gördüğünüz gibi fazla su katmadım. İnşallah bu suyunu da alsın. Ondan sonra kaşığımın arka tarafından da keşkeğimi döveceğim. Blender'dan geçirmeyeceğim. Blender'dan hoş olmuyor, çok hoş olmuyor. Bildiğiniz çorba tadında oluyor. Ee, bir de bunun ben çağlasına. Çağlası çok güzel olur. Dövmeden önce bir tabak çağlasını alacağım. Çünkü kendim çağlasını çok seviyorum. Biraz sonra tekrar görüşürüz.
Çağlasını dövülmeden önce.
He, dövülmeden önce böyle iri hali.
Böyle. Evet, bu şekilde iri hali.
Şöyle iri hali. Dövülmeden önce Nursevim getir bir.
Suyunu aldıktan sonra şöyle iri, iri oluyor işte böyle. E, tabi açıldı bu da. Yani dövüldü mü biraz daha durulacak. Dövülmeden alırsak daha lezzetli oluyor. E, onu biz çağalasın deriz. Nursevimle bir tabak önden kuya yeriz. Akşamleyin de yemeğini yeriz. Biraz sonra görüşürüz.
Evet. Şimdi
Evet. Canlarım, keşkeğimiz pişti. Şimdi dövme sırasına geldik. Şöyle. Tabii ben bu etleri biraz yedekleyeceğim. Sıcak olduğu için ellenilmiyor. Şöyle nasıl döveceğiz? Şöyle kaşığımızın arkasından şöyle bir on on beş dakika böyle ağır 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 ağır. Tabii videonun hepsini çekemeyiz. Biraz Nursevim dövecek şöyle. Şöyle çağla olmaması için biraz üzerinden aldık. Şöyle. Blender'dan daha kolay dövülür ama biz blender'dan çekmeyeceğiz. Hoş olmuyor. Şöyle ağır ağır. Kaşığımızın arkasını vura vura şöyle tersinden. Gördüğünüz gibi hemen koyulmaya başladı. Biraz özleşsin diye etlerinden de karışsın içinde. Dibini yapıştırmadık. Dibini yapışsaydı biraz yanık kokusu olurdu. O yüzden baktım durdum sürekli karıştırdım tabanından. Bunu böyle işte. Kışın da bu yemekler çok seviliyor. Yazın düğünlere, dümbeklere gittik mi biraz ağır geliyor. Şöyle. Gördüğünüz gibi bayağı güzelleşti. Kaşığımın arkasından sürekli böyle karıştıra karıştıra döveceğim. Biz bunu yere koyacağız. Biraz da yerde döveceğiz canlarım. Çünkü daha biraz daha dövülecek, koyulacak. Ondan sonra tekrar tabağa koyarken sizlere göstereyim. Bayağı koyuldu ama biraz daha döveceğiz. Dövmezsek hoş olmaz. Biraz sonra görüşürüz.
Gördüğünüz gibi. Yemesi çok güzel ya. Biraz da tabii evcili. Ama gördüğünüz gibi oldu. Gayet de çok güzel oldu. Şöyle göstereyim sizlere. Tabağımı koyup da göstereyim. Gördüğünüz gibi gayet de güzel oldu. Keşkeğim. Şöyle tabağımızı aldık. Keşkeğimize. Nursevim biz cerp deriz. E, gazın yağından salçayı erittik. Yani biraz durulttuk. Şöyle sade kaz yağından salça var. Nursevim de buna kapak resmi yapacağım diye kendi böyle süslüyor <laughs> üzerine. Bu şimdi koyduğu keşke onun abesine yiyecekler. Soğumadan sıcağından seviyorlar. Yeterli herhalde Nursevim.
Bir saniye.
Çok gezdirme.
Şöyle kenarlarını da yapayım.
Yeter yeter. Evet, keşkeğimiz bu. Canlarım, bugün keşkek yemeğimiz pişti. Gördüğünüz gibi bol etli, içinde etleri var. Bizim keşkeğimiz bu. Evet, yemeğimizi hazırladık. Bu da salata olacak. Marullarımız, domatesimiz, salatalım, havucum. E, salatanın için havucu çok severim. Gerçekten de şifalı bir zepsemiz. Bunları yıkamadık, yıkayacağız. Evet, yine bir videonun sonuna geldik. E, tekrar görüşürüz arkadaşlar. Bana abone olmaya, yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Ee, tekrar görüşürüz. Hayırlı akşamlar canlar.